Merhaba arkadaşlar, bu videoda squat anlatacağım. Yanımda ilk defa hayatında squat yapacak birisi var. Isındırdım sadece. Hayatında hiç daha önce ağırlıklı squat yapmamış. Ben burada ona squat formunu oturtabilmesi için taktikler vereceğim. Bu squat'a yeni başlayan insanlar için faydalı olacak bir video. Ee, şu anda da yan, yaptığınız yanlışlar varsa onları da e, birinci elden görüp düzeltmenize vesile olacak. Hemen başlayalım. Öncelikle Hamza, direkt sen e, kendin nasıl squat yapıyorsan bir tane bize squat göstersene. Şimdi güzel. Peki e, bu squat'ı yaptın. Sırtında ağırlık olacak. Ellerini arkaya atmayı dene. Yani sonuçta ellerin önünde olmayacak. Ellerin önünde olduğu zaman denge kurman biraz daha kolaylaşıyor. Bu şekilde squat yapmaya çalış. Şimdi barın burada olduğunu düşündüğünüz zaman bu pozisyon sakat bir pozisyon. Çünkü burada hani duruma göre işte yirmi kilo, otuz kilo, kırk kilo, elli kilo, yüz kilo, iki yüz kilo ağırlık olacak. Şimdi e, vücudunu üst tutmaya çalışarak tekrar dener misin?
Üst tutmaya çalışarak.
Yani sırtında bir bar olduğunu düşün. Ellerini al böyle bar varmış gibi.
Evet.
Dirseklerini bük şöyle bar, bar burada duruyormuş gibi. Bak görüyor musun ne kadar zorlanıyorsun.
Hı.
Bu şekilde squat yapmayı dene. Gördüğünüz gibi bir sürü farklı e, <laughs> bir sürü farklı sıkıntı var. Şimdi peki bunları nasıl çözeriz? Yapmamız gereken esnetmeler var. E, bunları sırasıyla size paylaşacağım. Gördüğünüz gibi yani squat'ı videoda gösteriyoruz. Alın böyle yapacaksınız diye. Göstermesi kolay. Ama siz gidip spor salonunda squat'ı denediğiniz zaman bakıyorsunuz bir sürü işte hata var, yanlış var. Bunu nasıl yapacağız? Esnetmeler burada bize yardımcı olacak. İlk olarak dizlerden başlayalım. Yani ayak pozisyonundan e, ve nasıl yani squat ayaklarda başlıyor biliyorsunuz. Ayaklarımızı düzgün oturtmadığımız zaman düzgün bir şekilde squat yapamayız. Sen e, ayaklarını düzgün koyarak başla. Peki bunu nasıl yapacağız? Ayaklarımızı düzgün şekilde nasıl koyacağız? Ormanda nasıl tuvalete gidiyorsan, dağda bayırda işte diyelim tuvalete gitmen gerekti veya Alaturka tuvalette tuvaletini yapıyorsun. E, onu bize bir canlandırsana. Tabii ki burada açıp şey yapmayacaksın ama onu canlandır. Bu senin normal squat pozisyonun. Ayaklarının yani aşağı yukarı bu şekilde olması lazım. Burada birkaç dakika durabiliyorsan bu senin güçlü squat pozisyonun demektir. Bak gördüğün gibi burada dizlerin biraz daha açık.
Aynen.
Tabii ki e, vücudun bacakların üzerinde yaslanıyor. Bu tam ağırlıklı squat'a benzemiyor. Fakat o, senin ağırlık aldığın zaman yapacağın squat bu squat. Hani ayaklarını aşağı yukarı bu şekilde açman gerekiyor. İkinci problem, e, tekrar elini normal bar varmış gibi arkaya at ve aşağı inmeyi dene.
Burada gördüğünüz gibi, inşallah buraları kamera alıyordur. Ayaklar burası neredeyse kalktı. Dizler içe gömüldü. Tamam, düzelebilirsin. Bu problemi önüne geçmenin yolu dizleri dışa doğru açmak. Yani inmeye çalıştığınız zaman dizleriniz içeride kaldığı zaman bakın ne oluyor? Topuklar kalkıyor. Vücudunuz ön tarafa doğru düşüyor. Bunu açmanın yolu yapabileceğiniz şu basit esnetme. Evde gidin, ormanda tuvalete gider gibi squat yapıyorsunuz yine. Elleriniz önde ve dirseklerinizi alıp şu içeriden bacaklarınızı açmaya çalışın. Bu şekilde birkaç e, saniye, dakika durup bu esnetmeyi e, yani her gün bile yapabilirsiniz. Bu sizin squat formunuzu e, yoluna koyacak ilk şey. Ayak pozisyonunuzu, dizlerinizin açılışını düzgün bir şekilde oturttuktan sonra üst gövde çok da zorlayıcı olmayacaktır. Fakat bakalım bunu daha yeterince çalışmamış birisi üst gövdesinde nasıl sıkıntılar yaşıyor. Şimdi barı alarak bunu yapmanı istiyorum. Barı alarak bir e, squat yapmaya çalış. Barı da nereye aldığını görsünler. Aynen. Trapezlerin üzerine. Aynen. Şimdi üst gövdeni daha dik tutabilmek için ellerini biraz daha yaklaştır birbirine. Ellerini biraz daha yaklaştır. İyice böyle göğsünü de çıkart. Heh. Bu trapezlerin üzerinde, trapezlerini sık, sırtını iyice kas. Sırtını kasıp böyle kasların üzerine böyle oturtman lazım. Aynen. Şimdi bu e, normal yine az önce sana bahsettiğim pozisyonu alıp dizlerini kenara açıp bir squat yapmaya çalış. Dizlerini aç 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 aç. Dizlerini iyice aç. Dizleri bak. Esnetme yapma, kalk düzel. Esnetme yapmadığın için dizleri açarken ayakları da açıyorsun. Normalde di-, ayaklar sabit, dizlerin dışarı doğru gitmesi lazım. Neyse. Şimdi tekrar e, aynı pozisyonu yap. Dediğime birazcık, dediğime birazcık dikkat etmeye çalış dizlerini açmaya. Kalçayı geri çıkar. Dizleri aç aç aç. Sırt nispeten düzgün. Şimdi göğüslerini göstererek topuklarınla geri itmeye çalış. Göğüslerini göster. Göğüslerini göster. Taktiklerimizden birisi bu. Göğüsleri her daim gösteriyoruz böyle. Tekrar in aşağı. Kasıkları açmaya çalış. Kasıkları aç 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 aç. Güzel indin. Şimdi topuklarınla yeri iterek yukarı kalkmaya çalış. Gittikçe daha güzelleşiyor. Tekrar in aşağı. Göğüslerini göster. Kasıklarını aç. İn aşağı. Sakin, yavaş yavaş. Biliyorum yorucu oluyor ilk defa yaparken. Aç, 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 aç. Aç. Şimdi göğüsleri gösterip topuklarınla yeri iterek. Çok daha güzel. Şimdi tamam, bırakabilirsin, yoruldun yeterince.
Burada anlamanızı istediğim şeyler, öncelikle ayak pozisyonunuzu ve ayaklarınızı açmaya her daim aklınızdan çıkartmayın. Kasıkları gösterin. İkinci olarak yukarı çıkarken parmak uçlarınızla değil kendinizi topuklarınızla yükseltmeniz lazım. Bunun için topuklarınızla yeri iteceksiniz. Yani squat'ta bir itme hareketi yapıyoruz. Topuklarınızla yeri itmeye çalışarak, topuklarınızdan gücü alarak patlayıcı şekilde çıkmaya çalışıyorsunuz. Bunu da aklınızdan çıkartmayın. Üçüncüsü de üst gövdenizi daha dik tutabilmek için, çünkü sırtınızı, belinizi daha dik tutabilmeniz için barı ellerinizi biraz daha yakın kavrayıp göğüsleri böyle göstermeye çalışıyoruz. Bacakları açıyoruz uygun pozisyonda, göğüsleri göstermeye çalışıyoruz. Ve aşağı inerken dizlerimizi dışarı doğru atıp ondan sonra yukarı çıkarken tekrar göğüslerimizi gösteriyoruz. Olay bu kadar basit. Bu taktikleri bir kenara yazın. Kendinize sürekli söyleyin. Daha ağır sağlam şekilde squat yapın.